Ayşegül Hanım, şurası ıskalanır bu konuların konuşulduğu mecralarda. Ee, her, her insan kendi bacağından asılır. Her koyun kendi bacağından asılır benzetmesi üzerinden bunu insanın şahsi sorumlulukları bağlamında dile getirirler. Evet, her insan kendi bacağından asılır. Herkes kendi sorumluluklarının hesabını verir ama insan koyun gibi bir varlık da değildir. İnsan sadece kendinden sorumlu değildir. İnsan sosyal bir varlıktır.
Hı hı.
İnsan bir sosyolojinin unsurudur. Kendine karşı görevleri olduğu gibi topluma karşı görevleri de var.
Hı hı.
Dolayısıyla kendi canına kıyan kişi bir, kendi sorumluluklarını yerine getirmemekten kaçmak, kaçmış olacağı gibi başkalarına karşı sorumlulukları da var.
Hı hı. Tabii.
Bu o sorumluluklardan da kaçma görüntüsü vereceği için bir insanın intihar etmeyi zinhar aklının ucundan dahi geçirmemesi gerekir.
Hı hı. Hı hı. Hocam burada bir soru soracağım. O zaman toparlamak gerekirse. Çünkü birkaç soru daha sormak istiyorum.
Evet.
O zaman hiçbir Müslüman hiçbir koşulda işte zina olur, savaş olur veya kat, katledilmek olur.
Hı hı. Evet.
Bu korkularla bile intihar etmesi caiz değil İslamiyet'te, öyle mi?
Hayır. Hayır.
Tamam.
Bir insan asla ve asla intihar edemez.
İslam'da hiçbir şekilde cevaz verilmiyor.
Etmemelidir. Hayır.
Bir istisnai durumda yok yani.
Hayır, hayır. Yok. Biz e, öyle bir kapı açılırsa ne olur biliyor musunuz? Orada istisnaları hiç kimse bir yerde durduramaz.
Hı hı.
Orası herkes kendine göre bir benzetme yapar. Benim işte felaketim işte şu noktadadır. Madem ki şu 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 noktalarda bir ce-, cevaz var, efendim bir izin var, bir müsaade var.
Hı hı.
Benimki de onlardan şuna benzemektedir der ve insan ona yol bulur.
Hı hı.
Öyle bir yol arayışı bizim ağzımızdan asla ve asla çıkamaz.